Ape Ryder A10'un şimdi balata bilgilerini vereceğim. Çünkü ben de balata değiştirmek istedim de balatanın ölçülerinin ne olduğunu araştırdım ama bir türlü bulamadım. O yüzden hem kendime hem de size bilgi olması için olabildiğince internette hangi ölçülerin verildiğine dikkat ederekten şu şekilde bir sıkıştırdım. Ne kadarmış? 3.25 mi desem? Yok, 3.5'tan biraz daha düşük. Aynen, 3.5'tan biraz daha düşük. Şöyle ölçü kısmını göstereyim size. Sonra şöyle ne kadar yapıyor? Baz aldığım yer şuralar, dikkat ediyorsanız. Bu da 2.5'tan fazla. Şöyle göstereyim. Tekrardan tutturuyorum. Evet, 2.5'tan fazla. Şu kısmını, balatanın iç kısımlarını ölçeyim. Bu da 3'ten az. Şu an görüyorsunuz. Şu kısmından eğimli ama olabildiğince balatanın iç kısmını şöyle yaklaşık olarak ölçüyü görmeniz açısından. Zaten standart, zaten bunlar böyle satıcılar direkt görüp bunu şey yapar zaten. Bir buçuğa yakın, bir buçuktan düşük. Görür görmez zaten bunu bilirler. Ama hani siz de internetten almak istediğinizde genelde Çin'den almak isterseniz orada bu şekilde milimetrik ölçülerini sunuyorlar. Fikir olması açısından. Bu da yarım santimden az. Ben bir yandan telefona bakıp bir yandan da kumpasa baktığım için. Şimdi ölçmem gereken başka bir yer kaldı mı? Yani öyle ölçtüm, böyle ölçtüm. Hadi şu kısmından da bakayım. Bu da 2 onlarda herhalde. Şöyle bakayım, 10, 20, 2, 20'den biraz daha fazla şu kısmı. Şu iç kısmını ölçeyim. Bu da 1.5'tan birazcık fazla. Maksat fikir olsun. Aldığım balatanın da yapısı bu. Seramik mi vesaire ne bilmiyorum inanın. Sormadım, keşke sorsaydım. Ama AliExpress demişim. Böyle Çin firmalarından eğer almak istediğinizde bunun rengi biraz böyle kahverengi sarımsı gibi. Rengine baktığınızda ayırt edebilirsiniz aslında. Bilen kişiler ayırt eder zaten. Balata ile ilgili ölçü bilgilerini verdim sadece bu videoda. Başka bir videoya geçeceğim şimdi.